Gündem Teknoloji'ye hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Her perşembe olduğu gibi saatlerimiz on üçü gösterirken teknoloji dünyasındaki gelişmeleri uzman konuklarımızla masaya değerlendirmeye devam ediyoruz. Bugün küresel e-ticaret sahasında Türkiye'nin yerini, yapay zekanın online platformlar üzerindeki dönüştürücü etkisini konuşacağız. İki değerli ismi ağırlıyorum. Elektronik Ticaret İşletmecileri Derneği ETİD'in Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Emre Ekmekçi. Hoş geldiniz Emre Bey.
Hoş bulduk.
Ve Eleman Net kurucu ortağı Arif Köse konuklarımız. Arif Bey, hoş geldiniz diyorum ve öncelikle biraz sektörel bir çerçeve çizerek başlayalım dilerseniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Türkiye'de işte üç nokta dört trilyon liraya ulaşan bir e-ticaret sektörü var iki bin yirmi dört sonu itibariyle. Peki bu yılın ilk üç çeyreği bu kapsamda nasıl geçti? Geçtiğimiz yılla kıyaslayacak olursak Türkiye global pazardan ne kadar pay alıyor Emre Bey?
Evet, şimdi her zaman olduğu gibi diyeceğim, e, sektördeki büyüme durmuyor. Büyümeye e, devam ediyor. İlk dokuz aya e, baktığımızda, yani ilk altı ayın resmi rakamı iki trilyon. Yani geçen seneyi üç nokta dört ile bitirdiğimiz tüm senenin ilk altı ayı iki trilyon. İlk dokuz ayı da işte artık bugün son günlerini e, yaşıyoruz. İlk dokuz ayı da üç ila üç nokta üç trilyon. Yani neredeyse geçen senenin tüm e, hacmini e, ilk dokuz ayda yapmışız gibi e, gözüküyor. E, yıl sonu gidişatımızda beş trilyon hedef e, vardı. Oraya gideceğiz gibi gözüküyor. Çünkü önümüzde zaten bundan sonra esas aylar başlıyor biliyorsunuz. Bizim için e, kutsal aylar diyelim, kutsal üç aylar. Yani bu kampanya zamanlarının başladığı zamanlar Kasım Aralık ayında. Özellikle orada hani bir haftada bile beş yüz milyarlık bir hedef olan e, günleri e, bekliyoruz. Gidişatımız aşağı yukarı beş trilyona gideriz gibi gözüküyor. Bu da toplam perakende içinde bizim payımızı yüzde on dokuz buçuk, yüzde yirmilere kadar getirecek gibi gözüküyor. Bu zaten bizim şu anda olduğumuz seviyeyi bir tık daha yukarı çıkartabildiğimiz bir noktadayız. Toplam gayri safi milli hasıla içindeki payımız da altı buçuklarda. Yani aslında sağlıklı bir şekilde gidiyoruz. Tabii şimdi bu rakamlar böyle yüzdesel büyüme gibi oluyor ama esas e, hacim büyümesi bizim için önemli. Yani reel büyüme yüzde sekiz buçuk dokuzlarda. Yani bizim hep baktığımız artık bu. Çünkü enflasyon ortamda T L'den daha çok adet büyümesine bakıyoruz. yüzde sekiz buçuk dokuz bandındayız. E bu da ülkenin ekonomisinin yüzde üç buçuklarda büyüdüğü bir noktada e, perakendenin e, toplam e, T L hacminin on altıda, yüzde on altı büyüdüğü bir yerde bizim yüzde altmışlarda adette de yüzde onda büyümemiz e, iyi bir itici güç olduğumuzu gösteriyor.
Evet, son çeyrekte de özellikle işte bu efsane cuma, siber pazartesi, yılbaşı dönemi öncesinde de büyük bir hareketlilik bekleniyor. Onu ayrı soracağım. Güçlü büyümesini sürdürüyor. Peki ihracat performansını alacak olursak bu yıl ne kadarlık bir ihracat geliriyle kapamayı Planlıyor sektör?
Evet, şimdi geçen seneyi biz sekiz milyar dolarla e, bitirdik. Bu da toplam e, ihracat hacminin içindeki payımızı iki nokta dörtlere getirmişti. Bu, bu sene ihracatta e, gene e, gidişatımız iyi gözüküyor. Ama tabii bu kurdaki e, maalesef kurun e, şu andaki olduğu e, noktayla beraber rekabetçiliğimiz biraz sınırlanıyor. Bu sadece e-ihracatla alakalı değil, genel ihracatın aslında e, bir e, bir sorunu. E, maliyetlerin de e, artmasıyla fiyatta rekabetçi e, olabilme konusunda biraz sıkıntı e, yaşıyoruz ama gene ana pazarlarımız Avrupa ve Amerika e, tarafında büyümelerimiz devam ediyor. Burada da yıllık e, ihracatın içindeki payımızı yüzde üç buçuklarda tamamlayacağız diye öngörüyoruz.
Ticaretin yanında bir diğer alanda hizmet sektörü, online platformlarda da iş gücü piyasasının ciddi anlamda nabzını tutuyor. Bu kapsamda yılın ilk dokuz ayı nasıl geçti? İş gücü piyasasında eğilim ne yönde Arif Bey?
Evet, e, eleman net verilerine baktığımızda e, iki bin beş iki bin yirmi beş yılının bu döneminde iki bin yirmi dört yılına göre e, başvuru sayılarında önemli ölçüde bir artış söz konusu aslında iş arayan tarafında, ama işveren tarafında e, ilan sayılarına baktığımızda yüzde onluk bir düşüş söz konusu oldu. E, yani aslında e, bunu birazcık da öngörü, öngörüyorduk. E, biraz durgun bir e, yıl geçirdik açıkçası istihdam piyasası anlamında. E, ama Eylül ayı itibariyle burada bir hareketlilik söz konusu. E, özellikle insan kaynakları alanında e, bu yılın son çeyreği biraz daha hareketli geçecek diye e, ümit ediyoruz. Buradaki bu düşüş belki yıl sonunda kapanmış bile olabilir açıkçası ilan sayısı anlamında.
Peki insan kaynakları sektöründe şimdi yapay zekanın dönüştürücü etkisini konuşacak olursak hem iş arayanlar hem işverenler açısından nasıl bir etkisi var?
Şimdi yapay zeka her sektörde aslında verimliliği ve hızı çok ciddi oranda artırmaya başladı. İlk kullanım alanları buralar oldu. Çok daha farklı etkileri de olacak önümüzdeki dönemde, ama insan kaynakları tarafından baktığımızda ise ilk etapta işe alım süreçlerinde, yani operasyonel verimlilik anlamında daha sık kullanılmaya başlandı. Şu anda globalde şirketlerde yüzde kırk üç oranında bir yapay zeka kullanımı var insan kaynakları alanında. Bunun çoğunluğu dediğim gibi operasyonel verimlilik tarafında kullanılıyor. Gartner'ın bir araştırmasına göre iki bin yirmi üç yılında yüzde on dokuz olan yapay zeka kullanımı insan kaynakları alanında iki bin yirmi beş yılında yüzde altmışın üzerine çıkmış durumda. Dolayısıyla iki yılda çok ciddi bir artış söz konusu olmuş.
Evet.
Söz konusu olmuş. Önümüzdeki yıllarda bu artışın daha da hızlı olacağını aslında görebiliriz. Dolayısıyla yapay zeka insan kaynakları alanında birçok yere daha fazla etki etmeye başlayacak. Örneğin biz Eleman Net olarak hem iş arayanların başvuru süreçlerinde hem de firmaların işe alım süreçlerinde yapay zeka özelliklerini devreye aldık. Yani işverenler Başvuru yapan kişileri yapay zeka desteğiyle birlikte e, e, otomatikman incelenip bir rapor alıyorlar e, ve bu rapor doğrultusunda işe alımlarını yapabiliyorlar. Bu da onlara yaklaşık beş kat bir hız e, avantajı sağlıyor. Dolayısıyla insan kaynakları uzmanları buradaki bu operasyonel verimlilikle birlikte kazandıkları zamanı daha stratejik taraflarda, daha stratejik konularda e, harcayabiliyorlar buradaki avantajlarını. E, birazcık onlara o yönde bir avantaj sağlıyor. Sadece operasyonel değil, stratejik tarafta da yapay zeka çok büyük katkılar sağlıyor insan kaynakları uzmanlarına. E, onların karar alma süreçlerine, çalışan bağlılığına, çalışan verimliliğine ciddi oranda katkı sağlayan e, yapay zeka çözümleri mevcut. E, biz de bu tarafta yeni ürünlerimizle e, devreye almaya çalışıyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki on yılda çok ciddi e, değişiklikler, güncellemeler göreceğiz. E, ama tabii bu yapay zeka her şeyi yapacak ya da üzerine alacak ya da her şeyi değiştirecek gibi bir şey değil. E, temelde odakta yine insan var. E, insan kaynağı adı üstünde. E, bu insan kaynağındaki insanı doğru şekilde kullanmadığı, kullanılmadığı sürece de yapay zeka sadece bir araç olarak kalmaya devam edecek.
Evet, yeni meslekler daha ön plana çıkacak. Bunları da konuşacağız. Hangi mesleklere daha çok talep olacak? Peki e-ticaret tarafında yapay zekanın entegre olmadığı sektör hemen hemen yok gibi. E-ticarette özellikle hangi alanlarda daha çok görüyoruz? Nasıl bir fayda sağlıyor?
Evet, e-ticaretteki en önemli kaynaklardan bir tanesi veri. İnanılmaz bir veri toplanıyor. Tüketicilerin davranışları, ürünlerin ne kadar sattığı, kimlerin nasıl baktığı şeklinde diye düşünürsek, bu veriyi doğru bir şekilde anlamlandırmak için aslında yapay zeka en önemli araçlardan bir tanesi ve bu uzun zamandan beri aslında e-ticarette kullanılıyor. Yani yapay zeka moda olmadan önce diyoruz. Biz zaten aslında bu verileri, veriyi anlamlandırmak için kullanıyorduk. Bu tamamen tüketicilere daha verimli bir şekilde ürünü ulaştırmak için, stok seviyemizi mümkün olduğu kadar optimize edebilmek için. Çünkü şöyle düşünün, bugün en büyük platformlarda elli milyonun üzerinde tekil ürün satılıyor. Şimdi bu elli milyon üründen hangisini hangi müşteriye nasıl göstereceksiniz, rafları nasıl dizeceksiniz dediğimizde, yani bir perakendecinin, fiziksel bir perakendecinin yani büyük mağazalarında altı ila yedi bin tane olsun sekiz on bin arası bir ürün vardır. Şimdi bunun elli milyonluk bir raflık bir e, perakende rafı dediğinizde zaten bunu insan gücüyle yapılabilir bir halden çok çok daha ileri gidiyor. Dolayısıyla baktığımızda hani yapay zeka bu noktada doğru ürünle doğru tüketiciyi birleştirme e, açısında hani e, doğru işverenle e, iş arayanı birleştirme mantığındaki gibi, beyefendi de dediği gibi Bu taraflar da ciddi bir şekilde kullanılıyor ve kullanılmaya devam edecek.
Peki e-ticaret sektöründe kuşkusuz küçük orta boy KOBİ'lerin ağırlığı da yadsınamaz. Türkiye'de genel ekonomide yüzde doksan sekizin üzerinde işletmeler KOBİ'lerden oluşuyor. Bunların yapay zeka çözümlerine, kendi işlerine, operasyonel süreçlerine entegre etmesi sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, şimdi yapay zekayı herkesin her seviyede kullanması tabii biraz daha kademeli olmaya gerekiyor. Burada Türkiye'deki KOBİ'lerin yüzde yetmişi platformlar üzerinden satışlarını yapıyor ve platformlar kendi geliştirdikleri yapay zeka teknolojilerini bu KOBİ'lere kullandırtıyorlar. Hı hı. KOBİ'lerin önüne fiyatlama açısından, stoklarını yönetmesi açı, açı, açısından, kendi maliyetlerini yönetmesi açısından onlara verdikleri paneller ve ara, araçlar üzerinden bu hizmeti aslında bir nevi genel verdikleri hizmet içinde veriyorlar ve diyorlar ki işte fiyatının fiyatın burada doğru değil, şu şekilde olursa şu böyle bir satış yapabilirsin. Bu ürünün stoğu bitiyor, bu ürünün çok satıyor, stoğu bitiyor gibi bu tüm e, algoritma bazlı ve arkada yapay zeka e, bazlı araçları KOBİ'lere kullandırmaya başlıyorlar. Şimdi KOBİ'ler bunları e, kullanmaya başladık, başladıkça daha değişik alanlarda da bu sefer talepkar e, olmaya e, başlıyor. İşte nedir bu? E, yorumların e, çok fazla olan yorumlar içinden aslında sizin ürününüzün ürününüzle ilgili size daha net bir özet çıkar, çıkartılması kadar. Bununla beraber siz de yeni ürün geliştirmenizi müşterilerin e, binlerce yorumunu e, okumaktansa onun özetini ve nokta, e, nokta atışı bir çözümlerle beraber ürün geliştirmenize gidebiliyorsunuz gibi böyle yüzlerce artık şeyler çıkmaya başlıyor.
Peki yeni dönemde özellikle hangi mesleklere daha çok talep var? Şimdi e, dediniz en değerli şey veri. Dolayısıyla bu ciddi anlamda da verilere sahipsiniz, bu verileri anlamlandırıyorsunuz. Belki de bizi izleyen gençlere yol haritası olması açısından e, hangi sektörlere önümüzdeki süreçte de artarak devam edecek bir talep artışı olacak e, işverenler açısından?
E, tabii burada e, teknoloji tarafındaki meslekler çok avantajlı meslekler olacaklar bu noktada. E, yapay zeka ile birlikte e, özellikle yapay zeka tarafındaki yazılım mühendisleri ve veri analistleri e, çok değerli hale geldi zaten şu anda. E, çok ciddi transferler e, vesaire bunları da duyuyoruz global e, şirketlerde. E, on, onları hani e, geçersek yine teknoloji tarafındaki meslekler ön plana çık- çıkacak. Ama bunun dışında e, meslekten ziyade e, bu sürece uyum sağlayabilmek önemli olacak. Bizim gördüğümüz aslında bu. E, çünkü her şey çok hızlı değişiyor olacak. Herkesin yapay zekayı bir şekilde kullanıyor olması ya da adapte olması gerekecek. Evet, şirketler bazında farklı seviyelerde adapte olması gerekiyor şirketlerin. E, büyük firmalar zaten aslında adapte oldu ve kullanıyor. Aynı şekilde meslekler bazında da böyle bir durum söz konusu. Teknolojik taraftaki çalışanlar aslında bu buradaki adaptasyonu başladılar ya da uygulamaya, kullanmaya başladılar.
E, aynı şekilde hali hazırdaki işlerimize, mesleklerimize de bu değişimi bir şekilde adapte etmemiz gerekiyor. Bu adaptasyonu sağlayabilenler hı hı. E, burada aslında avantaj elde edecekler. Onun dışında da tabii ki gençler tamamen e, bu alana e, hazır bir şekilde de iş hayatına başlayabilirler. Dolayısıyla e, onlara da e, bu anlamda kendilerini geliştirmelerinin önemli olduğunu söyleyebiliriz. E, şöyle ki e, okul eğitim süreleri sona erdiğinde aslında birçok şey değişmiş olacak. Bu eskiden de böyleydi ama şu an teknoloji ve yapay zeka ile birlikte bu süreç çok daha hızlandı. Yani e, bırakın mezun olmayı, ertesi yıl bile çok fazla sayıda şey değişiyor. Meslekler değişiyor, iş alanları değişiyor. Dolayısıyla şimdiden o değişime ayak uydurabilmek gerekiyor. E, burada yer alabilmek adına e, belli eğitimleri, belli farkındalıkları elde etmek gerekiyor. Bu açıdan bu çok çok daha önemli hale geldi. Zaten yeterince rekabet var gençler arasında iş bulabilmek veya iş hayatına atılabilmek anlamında.
Hı hı.
Bu rekabette bir adım öne çıkmak için şimdiden adapte olmaları çok çok daha önemli.
Peki Eleman Net olarak işte e, özellikle online tarafta bir insan kaynakları şirketisiniz. Önümüzdeki süreçte büyüme stratejiniz nedir? Farklı platformlarla işbirliği, satın alma, yurt dışına açılma planlarınız var mı?
E, tabii öncelikle istihdam piyasası tarafında biz neler yapabiliriz? Çünkü e, Mavi Yaka Kara Kademe tarafında çok ciddi ihtiyaçlar, talepler var. E, burada önemli çalışmalar yapıyoruz, ciddi işbirlikleri yapıyoruz. İstanbul Sanayi Odası ile birlikte meslek liselerini ziyaret ediyoruz ve oradaki gençlerin e, bu sürece, iş hayatına atılmaları ve e, belli farkındalıklar kazanmaları için onlara seminerler ve eğitimler düzenliyoruz. E, onun dışında e, şirket tarafında ise e, teknolojiye ciddi yatırımlar yapıyoruz. Yani bahsettiğim üzere yapay zeka tarafında ciddi yatırımlar yaptık ve e, firmalarımızın ve iş arayanların e, bu teknolojik e, yeniliklerden ve avantajlardan faydalanması için ciddi çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Bunun dışında da yurt dışına açılma ve yatırım süreçleriyle ilgili çalışmalarımız var. Bunlar da önümüzdeki süreçte netleşecektir diye tahmin ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Peki Emre Bey, artık yılın son çeyreğinde dedik başta Efsane Cuma, Siber Pazartesi ve bunun gibi diğer özel günler e, ardı ardına gelecek. Bu süreçte cirolarda ne kadarlık bir artış öngörüyorsunuz? Geçtiğimiz yıllara kıyaslayacak olarak olacak olursak beklenti nedir bu yıl?
Şimdi aslında bu dönemin iki, iki sebebi var. Bir tanesi e, üretim fazlalığını burada eritmek. Şimdi hı hı. E, bizim bu son iki seneden beri Türkiye'de en büyük e, çekincelerimizden bir tanesi e, kampanya yapılacak kadar stoklar var mı yok muyu e, biraz e, kontrol etmemiz e, gerekiyor. Çünkü üretim tarafında aslında biraz bir yavaşlama e, var. Ama gene de Bizim son üç ayımız her zaman en büyük ayımız olur. Bu sene bir hafta içinde bir beş yüz milyar T L'lik bir ciro bekleniyor. Ticaret Bakanlığı'nın da buradan da duyurmuş olayım. Ticaret Bakanlığı'nın da yirmi bir yirmi iki Kasım'da bir e-ticaret e, festivali e, adı altında bir zirve e, düzenleyecekler ve o haftayı aslında o e, Kasım'ın son son haftasında e, tüm bizim dernek üyeleri e, büyük firmalardan ve tüm e-ticaret yapanlardan da beklenti aslında tam e-ticareti büyüt, büyüteceğimiz bir e, hafta, hafta bir festival e, tadında bir hafta olması. Dolayısıyla daha fazla indirimler olacağını bekliyoruz. Yani Kasım ayını biz çok hafif geçirmeyiz. Kasım ayı gerçekten hı hı. çok doğru bir şekilde geçer. E, dünyada baktığımızda işte on dört milyar dolar geçen sene Cyber Monday'in işte global pazartesinin cirosu tek bir günde. Bunun da etkisi hem online'da hem de fiziksel perakendede de bunun etkisiyle beraber. Yani artık Kasım ayını biz sadece bir online festival olarak düşünmüyoruz. Fiziksel, fiziksel perakendeciler de bundan yararlanıyor ve bu kampanyaları yapıyor. Akabinde de Aralık kampanyalarıyla beraber işte bugünden yıl sonuna kadar bir iki trilyonluk bir hacim yapılacağı bekleniyor.
Peki globalde ne kadar büyüklükte bir pazardan bahsediyoruz e-ticarette?
E, globalde e, toplam dört trilyon dolar gibi bir hacimden e, bahsediliyor. Şimdi bu çok ciddi bir e, rakam. Zaten yani artık e-ticaretin de tam ölçülebilirliği biraz e, azalıyor. Çünkü e, tüketici online'dan aldı, offline'dan iade etti ya da e, mağazadan gördü ama mağazada yoktu, omnichannel olarak e, aldı. Artık bu, bu da biraz böyle iç içe e, girmeye başladı ama beklenti önümüzdeki beş sene içinde toplam e, perakendenin en azından yüzde kırkı bir şekilde dijitale dokunarak e, yapılması. Yani bu illa dijitalden sonuçlandıracak anlamına gelmiyor ama oradan gördüm veya oradan iade ettim hı hı. veya oradan bir şekilde tetikledim e, şeklinde bir noktası dijitale dokunmadan artık perakendenin e, düşünemiyoruz.
Şimdi tüketici kısmını soracağım ancak sektörleri de merak ettim. E-ticarette yine ağırlıklı sıralama hangi sektörlerde?
E, hep bizde itici güçler elektronik ve tekstil, e, moda tarafı e, olmuştur. Hani biraz şey gibi, biraz şey konuşsak bir erkekler ve kadınların e, aldıkları gibi e, düşünürsek e, moda tarafı gerçekten çok hızlı e, gidiyor ama elektronikte de e, halen alınacak, gidecek çok daha e, yol var. E, arkadan itici güç olarak gelen e, sektör ise süpermarket kategorisi, gıda kategorisi. Bu halen çok hızlı büyüyor. Zaten bunları bir araya koyduğumuzda bir ev hanesinin almak istediği her şeyi hem yatırımsal anlamda, elektronik anlamında, hem keyif ve ihtiyaç anlamında, hem de günlük ihtiyaçlar anlamında hepsini e-ticaretten tamamlayabiliyor oluyor.
Peki tüketici hakları noktasında şimdi son çeyrekte ilk başlarda çok hakikaten yolda öğrendik bunu. E, tüketicilere neler önerirsiniz?
Tüketicilerimiz artık bu konuda gerçekten bilinçlendi diyebiliriz. Yani Türkiye'de e-ticarette bir tüketici problemi gibi bir konumuz, e, yani nazar değmesin öyle bir derdimiz şu anda gerçekten yok. Tüketiciler herhangi bir konuda başlarına bir şey geldiklerinde bir muhatap bulabiliyorlar en önemli, en önemlisi. Büyük platformlar olsun veya aldıkları web sitelerinin kendilerinin e, iletişim e, noktaları olsun. Çoğu işlem bankalar üzerinden yapıldığı için herhangi bir problemde banka bir aracı e, ödeme kuruluşları üzerinden itirazlar da e, yapılabiliyor. Ama tabii ki biz tüketicilere hep şunu diyoruz. Yani bir ürünü alıyorsanız bir aldığınız yeri en azından bir kontrol edin. Yani bu her sitenin bir künyesi vardır, bir adresi vardır, bir şeyi vardır. Ee, onunla ilgili ufak da olsa bir araştırma e, yapın ve güvendiğiniz yerlerden alışveriş e, yapın. Yani bu normal fiziksel perakende de nasıl aslında alışveriş yapıyorsunuz, online'da da hani güvendiğiniz yerlerden alışveriş yapmanın her zaman bir avantajı vardır.
Ve son dakika içerisinde şunu da sormak istiyorum aslında. Evet dediniz, daha çok e, teknoloji sektöründe daha bir talep artışı olacak. Bu yoğunluk meslekler bu alanda daha yoğunlaşıyor. E, gençlere belki tavsiye niteliğinde neler söyleyebilirsiniz? Hangi yetkinlikleri bu süreçte kazanmaları gerekli? Özellikle işverenler önümüzdeki süreçlerde e, kriterlerde hangi neleri ön plana çıkaracaklar?
Ee, şöyle bu süreçte e, dediğim gibi bu teknolojiye ve e, şeye uyumlanabilmek, e, şimdiden buna hazır olabilmek çok önemli hale geliyor. E, işverenler şu anda mevcut çalışanlarını bile e, aslında e, bu sürece alışmaları için e, eğitimler aldırıyorlar. E, dolayısıyla e, yeni mezun olacak gençlerin, öğrencilerin öncelikle aslında iş alanlarını ya da mesleklerini doğru tercih edebilmeleri en önemli şeylerden bir tanesi. Şimdi şöyle bir ayrım var. Biz mavi yaka tarafına hizmet verdiğimiz için buradaki ihtiyacın ne kadar fazla olduğunu biliyoruz. Ama bu illa mavi yaka olmak zorunda değil ama meslek tercihi anlamında ciddi ihtiyaç duyulan, piyasada, istihdam piyasasında ciddi açık olan meslekler ve alanlar var, iş alanları var. Belki buraları analiz edip buralarda bir tercih yapmak ya da buralara yönelmek onlara ciddi bir zaman kazandıracaktır. Örneğin biz bir sağlık meslek yüksekokulu'nda seminer verirken orada aslında bunun farkında olan öğrencilerle tanıştık. Anadolu'daki şehirlerden gelip iki yıl içerisinde burada eğitimini alıp şehrine dönüp bu mesleği yapmaya devam eden öğrenciler var. Yani aslında mesleğini belirlemiş ve zaman kaybetmeden bunun eğitimini alıp işbaşı yapabilecek durumda olan gençler. Herkes belki bu kadar net ya da şey olmayabilir ama en azından belli bir hedef koymak, bir alan belirlemek önemli olduğunu düşünüyorum.
E, dediğim gibi aslında bu alanı belirledikten sonra hı hı. güncel kalabilmek de önemli. Çünkü bu önümüzdeki süreçte e, biraz böyle meraklı olmak, e, yaşam boyu eğitim dediğimiz e, hani sürekli eğitim alabileceğini, e, eğitimin asla bitmeyeceğinin farkında olabilmek. Çünkü e, işte bahsediyoruz, meslekler değişebilir, kaybolabilir. E, seçtiğiniz iş alanı yapay zeka devralabilir ya da bir teknoloji, bir otomasyon devralabilir. Dolayısıyla e, her an bu değişime açık olabilmek, kendini geliştirebilmek çok çok daha önemli bu süreçte.
Ve en do önemlisi de doğru mesleği seçmek, buradan ilerleyerekten yetkinliklerini de sürekli arttırmak diyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyorum ben de Eleman Net kurucu ortağı Arif Köse'ye ve bugün Etit Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Emre Ekmekçi bugün bizlerle beraberdi.
Biz teşekkür ederiz.
Böylelikle bir gündem teknolojiyi daha bu haftalık burada noktalarken gelecek hafta yeniden sizlerle birlikte oluncaya dek hoşça kalın.